Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi yeni bir oyuna başlıyoruz. Büyücülük eğitimi bir, birinci bölüm arkadaşlar. Şimdi bazı şeyleri bulmak için şimdi speed speed yapacağız. Hız iksirini. Zürafa oynayan adam kaç tane atsak o hızlanacak. iki üç. Yani bu de zürafa, zürafa toynağını ne kadar atarsanız o kadar hızlanır. Bunu da baştan söyleyelim. Ee, şimdi malzemeleri aramaya çıkacağız. Şimdi iksirimizi alalım. Sonra yüz item diyelim. Şimdi hızlanmaya başlayalım. Ee, havuz göl neredeydi? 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 Ee, bir dakika arkadaşlar, gölü arıyorum şu anda nerede diye. Ee, neredesin alayım ben? Bunlar ne ya yerde böyle? Her yer böyle olmuş ya. Aa, adam her şeyi bulmuş. Heh, tamamdır. Göz. Göz alalım, Robux'a kazanır. Robux, Robux iksirini kazanırız. Abi hadi. Abi alamıyorum. Şimdi buradan balığımızı alalım. Böyle teleport dediğimizde buraya geliyor. Şimdi arkadaşlar bir de ben o gözü almaya çalışacağım. Sıkıntı olmazsa hemen iki dakika oyun. iki dakika. Alabiliyor muyum mu diye yoksa. Yok, alamıyormuşum ya. Şimdi bu şimdi bir şey kuş alacağız arkadaşlar. Ağacın tepesinden. Önce şuradan bir bu kalemun alalım. Bir dakika. Hemen önce şu oradan. Burada olması lazım ya. Bir dakika ya. Oyun ben daha yüklenmedi mi?
Allah Allah, burada bu kalemun olması lazım ya. Acaba karıştırdım mı ki? Neyse orada bir. He bu arada arkadaşlar bir de reset play dediğinizde böyle oluyor. Normal eski haline geri dönüyor. Arkadaşlar şimdi buradan parkur yapmaya çalışalım. Eğer oynanıyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar video, video çok kötü kasıyorsa kusura bakmayın şimdiden. İnternetim açık kötü de. Ve diğer kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Hedefimiz hmm, hmm, on like arkadaşlar. Eğer bu video on like gelirse bir dahaki bölüm yarın hemen gelecek arkadaşlar. on bin on like arkadaşlar. Başlangıçlar için on like. Bir sonraki bölüm için görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye. Yani ben bu arada vi-, e, video son video sonrası azıcık da kas almaya çalışacağım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.